Galatasaray haberlerinin özel adresine hoş geldiniz. Burada Türkiye'nin devine dair her şeyi bulabilirsiniz. Maçlar, kulisler, transfer piyasası ve çok daha fazlası. Eğer Galatasaray'ı yaşıyorsanız, doğru yerdesiniz. Endrick, iki bin yirmi altı Ocak ayında Galatasaray'a kiralanabilir. Avrupa transfer piyasasında büyük bir hareketlilik yaşanırken, genç Brezilyalı forvet Endrick'in geleceği yeniden gündeme geldi. İspanyol basınına ve konuya yakın kaynaklara göre, Real Madrid'in genç yıldızı Endrick Felipe Moreira de Sousa'nın iki bin yirmi altı Ocak ayında Galatasaray'a kiralık olarak gönderilme ihtimali oldukça güçlü. Bu senaryo, özellikle oyuncunun bu sezon henüz sahaya çıkmamış olması ve yaşadığı sakatlık sürecinin ardından yeniden tartışılmaya başlandı. Henüz on dokuz yaşında olmasına rağmen dünyanın en parlak genç yeteneklerinden biri olarak gösterilen Endrick, bu sezon Real Madrid formasıyla resmi maçlarda yer alamadı. Uzun süreli sakatlığı, hem kulüp hem de teknik heyet tarafından dikkatle yönetilmesi gereken bir süreç haline geldi. Bu nedenle Madrid ekibi, genç futbolcunun gelişimini hızlandırmak için farklı çözümler arıyor. Bu çözümlerden biri de oyuncuyu başka bir kulübe kiralık göndermek. Bu noktada Galatasaray öne çıkıyor. Türkiye'nin en köklü kulüplerinden biri olan Galatasaray, son yıllarda yaptığı flash transferlerle uluslararası arenada adını sıkça duyuruyor. Endrick'in transferi, hem teknik anlamda hem de medya gücü açısından büyük bir kazanç olarak değerlendiriliyor. Real Madrid'in teknik direktörü Xabi Alonso'nun da bu plana sıcak baktığı öne sürülüyor. İspanyol çalıştırıcı, Endrick'in uzun süreli sakatlık sonrası düzenli olarak forma giymesinin şart olduğunu düşünüyor. Ona göre, genç yıldızın tekrar ritim kazanması ve özgüvenini toparlaması için sürekli oynayabileceği bir takıma gitmesi gerekiyor. Aslında Endrick'in kiralanması fikri yeni değil. iki bin yirmi beş yaz transfer döneminde de gündeme gelmişti. Ancak o dönemde oyuncu hala tedavi sürecindeydi ve fiziksel olarak sahalara dönmeye hazır değildi. Bu durum, herhangi bir anlaşmanın yapılmasını imkansız hale getirdi. Şimdi ise şartlar değişti. Oyuncunun tedavisinde sona gelindi ve Ocak ayında sahalara dönebilecek seviyeye ulaşacağı ifade ediliyor. Bu da Galatasaray için büyük bir fırsat olarak görülüyor. Sarı Kırmızılı yönetim, transferin gerçekleşmesi için tüm şartları zorlamaya hazırlanıyor. Endrick'in kariyeri oldukça etkileyici başladı. Palmeiras formasıyla sahneye çıkan genç yetenek, profesyonel düzeyde gol atan en genç oyuncu olarak tarihe geçti. Bu performansları Real Madrid'in dikkatini çekti ve iki bin yirmi dört yılında İspanyol devine transfer oldu. Ancak Madrid'de işler planlandığı gibi gitmedi. Sakatlıklar nedeniyle bir türlü sahaya çıkamayan oyuncu, Avrupa futboluna alışma sürecini de ertelemek zorunda kaldı. İşte tam da bu noktada kiralık transfer formülü yeniden gündeme geldi. Galatasaray için bu transferin önemi sadece sportif başarıyla sınırlı değil. Endrick gibi dünya çapında konuşulan bir yıldız adayının kadroya katılması, kulübün marka değerini de artıracak. Süper Lig'in uluslararası görünürlüğü açısından da bu transfer kritik bir adım olarak değerlendiriliyor.
Real Madrid cephesi de bu anlaşmadan memnun olabilir. Oyuncunun düzenli oynayacağı bir ortamda gelişim göstermesi, kulübün geleceği açısından önemli. Madrid yönetimi, oyuncunun kariyerinin erken döneminde doğru adımlar atmasının kritik olduğunu düşünüyor. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk'un da bu transfere onay verdiği konuşuluyor. Buruk, Endrick'in takıma hız, yaratıcılık ve bitiricilik katacağına inanıyor. Özellikle hücum hattında genç ve dinamik bir alternatif arayışında olan Buruk'un, bu transferi öncelikli hedef olarak gördüğü belirtiliyor. Türkiye'de futbol kamuoyu da bu iddialarla çalkalanıyor. Taraftarlar sosyal medyada Brezilyalı forvetin transferi için büyük bir heyecan yaşıyor. Endrick'in gelişi, hem Süper Lig hem de Galatasaray için tarihi bir adım olarak görülüyor. Real Madrid, olası bir kiralık anlaşmada bazı özel maddeler eklemek istiyor. Bunlar arasında oyuncunun minimum süre garanti edilmesi ve gelişiminin yakından takip edilmesi gibi şartlar bulunuyor. Böylece kulüp, yatırım yaptığı genç yıldızın doğru şekilde geliştiğinden emin olmak istiyor. Kiralama süresinin ne kadar olacağı ise henüz netleşmiş değil. İlk etapta sezon sonuna kadar, yani altı aylık bir anlaşma gündemde. Ancak Galatasaray tarafı, oyuncunun performansına bağlı olarak bu sürenin bir yıla uzatılabileceğini düşünüyor. Endrick'in kendisi de kariyerinin bu döneminde düzenli forma giymenin önemini biliyor. Brezilyalı forvetin yakın çevresine, Türkiye'de oynamaya sıcak baktığını söylediği iddia ediliyor. Bu da transferin gerçekleşme ihtimalini artırıyor. Galatasaray taraftarlarının şimdiden hayaller kurmaya başladığı belirtiliyor. Genç yıldızın sarı kırmızı formayla sahaya çıkması, tribünlerde büyük bir coşku yaratacaktır. Ayrıca kulübün Avrupa kupalarındaki hedeflerine de doğrudan katkı sağlaması bekleniyor. Real Madrid tarafında ise temkinli bir yaklaşım söz konusu. Kulüp, Endrick'in kariyerinde yanlış adımlar atmamasını istiyor. Bu nedenle oyuncunun gönderileceği kulüp ve oradaki rolü çok dikkatli bir şekilde değerlendiriliyor. Endrick'in tedavisinin son aşamaya geldiği ve Aralık ayından itibaren tamamen hazır olacağı ifade ediliyor. Bu durum, Ocak ayında yapılacak bir transfer için zamanlama açısından oldukça uygun. Transfer gerçekleşirse, bu hamle sadece Türkiye'de değil tüm Avrupa'da büyük ses getirecek. Çünkü Endrick, henüz çok genç yaşta olmasına rağmen futbol dünyasında çoktan büyük bir isim haline gelmiş durumda. Galatasaray yönetimi, transferi sonuçlandırmak için Real Madrid ile resmi görüşmelere başlamaya hazırlanıyor. Tarafların anlaşmaya varması halinde, Ocak ayının en flash transferlerinden biri gerçekleşmiş olacak. Sonuç olarak, önümüzdeki haftalar bu transfer için belirleyici olacak. Real Madrid, Galatasaray ve Endrick'in menajer ekibi arasındaki görüşmelerin hızlanması bekleniyor. Futbol dünyası ise, Brezilyalı yıldız adayının bir sonraki durağının neresi olacağını merakla bekliyor.